Evet arkadaşlar, GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştım? Ufak bir özet geçeyim. En son malikanesi olan şişko bir yavşağa yardım etmiştik. Şimdi ona gidiyoruz. İsmini unuttum arkadaşlar o yavşağın. Ama yavşak olduğunu gerçeğini değiştirmez ismimi unutmam. Yavşak her zaman bir yavşaktır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Lan müzikleri kapatmaya... Heh, tamam. Telif yeriz arkadaşlar, ona sıkıntı ya. Telif yedik mi arkadaşlar bütün video çöp oluyor. Sonra sesleri kısmakla uğraş. Video saçma sapan olsun. Kim uğraşmak ister ki böyle bir şeyle? Kimse uğraşmak istemez. Lan. Lan. Yağmurda da feci kayıyor araçlar arkadaşlar. Yani o yağmur yağmazken ne kadar kolay bir kontrol varsa yağmur yağınca o kadar zor bir kontrol oluyor. Öyle söyleyebilirim, bu boktan araçla uğraşamayacağım artık. Çık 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 çık. Hadi şunun ikinci görevini yapalım.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Fool!
Ne kadar sinirli bir manyak
Tommy!
What, Ricardo?
bu.
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing?
Ne yapıyorsun lan?
These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin! Quentin! They'll fly you over the area.
Lance?
Eradicate them! What do you think you're doing?
Arkadaşlar bununla tanışıp ortaya çıktı. Sonra birden kaybolmuştu bu adam işte.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me. One thing puzzling me. What's with Quentin?
I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance.
Vance? Your name's Lance Vance?
Hey, I got enough of that at school.
Lance Vance, poor bastard.
Where the hell are we headed anyway?
Prawn Island.
You ever fire one of those from a whirly?
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Müzik mi çalıyor? Hayır hayır, müzik çalmasın. Dostum müzik çalarsa ne yeriz? Telif yeriz. Aklıma gelmedi. Çalma çalma.
Okay, we're almost there. We'll make a couple of passes.
Now take out as many guns as you can. Then I'll set you down and you're on your way.
Nerede bu yer ya? Bakalım bir haritaya be. Haritada sağa sola oynayamıyorum galiba. Neyse. Geldik. Vay be, mekana bak be.
Damn, this is a war zone. Let's take out some of those guns.
Nice. Very nice. Allah'tan zırhımızı almışız arkadaşlar. Yoksa bu görev de biraz zordu yani. <laughs>
We're taking hits here, man.
Başka arabalardan mı patlatayım? Tamam. Nice. Küt.
Thing ain't cheap to fix. Take them out.
Lan adamın arkasında şey patladı, ölmedi. Nice. Düşündüğümden de kolay olacak gibi ya. Tamam.
You're on my turf, asshole. You're going down.
Okay, you're on your own from here. Good luck, brother.
Nasıl ineceğim? Heh, indim. Oo, bana güzel bir silah vermiş. I am Tommy man. Ya böyle yaparken sağa sola yürüyemiyorum, çok kötü oldu. Tamam, öldü. Öldü. Ölüyor değil mi? Ölüyor, tamam. İçeri girelim. Tamam, nice. Nice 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 nice. Şöyle geri gidelim. Tamam. Şöyle. Hey, başka adam nerede var man? Nereden sıkıyor lan? Oğlum tavan siyah gözüküyor lan.
Manyak. Hah. Tamam. Aldım. Gel beni al Lance. Ne yapıyorsun lan? Ha, aldı mı? Vay anasını, o nasıl bir almak? Kolay bir görevdi. Easy. 2000 dolar. Bu kadar az mı ya? Şunu açalım da görev tamamlama sesini duyalım ya. Sırf onu açmak için, onu duymak için açıyorum. Tamamdır. Bütün yarası sona erdi. Bütün köprüler açıldı. Bütün köprüler açıldı ha. Vay anasını be.
We interrupt your programming to inform you all bridges in the Vice City metropolitan area have been reopened.
Tamam.
Hurricane Hermione has not hit the city. Sorry for any inconvenience. We thank you.
Şu kim arıyor?
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man who can get things done. So please help me. You can find me at the boat, huh?
Tamamdır. Şu dayımıza yardım edelim arkadaşlar. Bu adam biraz sakat. Tek teker Tommy. Tek teker Tommy. Tamamdır, geldik.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me. And once you get it, I want you to call me immediately.
Ayak işleri yapmayı hiç sevmem. Hadi şu yavşağın dediği şeyi yapalım. Bu tek teker Tommy. Yeah. Tommy. Tankı çalmanın bir yolunu bul. Ne? Oğlum askeri tankı nasıl çalacağım lan?
Convoy, halt! Civilians, move away from the tank. Okay.
Böyle mi çalacağım? Gerçekten mi? Oh, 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 oh.
Into position!
Ho ho ho. Wow, yeah man. Ha ha ha. Geberin lan. Lastikler patlamaz ki. Boom. Köt. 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 Hadi. Hadi bakayım. Dur bir. Şöyle gidelim.
Lan çok zevkli bir görevmiş lan. Böyle bir görev olduğunu hatırlamıyorum bile. Demek ki küçükken oyunun buralarına kadar gelmemişim. Hadi yallah. <laughs> Ne kadar eğlenceli lan. Oyun bize tank verdi be. Bayılıyorum şöyle görevlere ya. Aracım gitmiyor diyecektim. Lan çok yavaş gidiyor ya. Hadi. Lan göreve bak be. Yallah. Nice. 2000 dolar. Şuradan bir araç çalalım ya. Easy man. Hey motor. Motor motor motor. Bana tek teker Tommy derler. Şöyle. Ne kadar zevkli görevleri var ya. Böyle kısa ve öz yapıyorsun, bitiyor. Ve aşırı zevkli oldu ya. Abone olarak bana destek atabilirsiniz. Tek teker Tommy'yi sevdiyseniz bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Yorumlara belirtin tek teker Tommy diye. Ananı satayım ya. Polis hayır. Neyse. Bunlar bu Vice'deki polisler arkadaşlar. Hayır hayır bilme bilme. Hayır hayır hayır. O. Adama kanser geçirir arkadaşlar. Tek teker Tommy polislerden tekrar kaçar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Tommy polislerden tekrar kaçar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.